Bilindiği üzere C H P geçtiğimiz yıllarda evet dediği Irak ve Suriye tezkeresine bu yıl, bu yıl yoldaşı H D P ile birlikte hayır demiştir. Daha sonra tezkereye evet diyen ittifak ortağı İYİ Parti de Cumhuriyeti ihanet etmekle suçlamıştır. Burada özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanına seslenmek istiyorum. Lütfen C H P yönetimindeki eksen kaymasını görünüz. Ayrıca kendisini milliyetçi olarak tanımayan partiye de bir çöz, çift sözüm var. Size tavsiyem duygularınızı bir daha test etmenizdir. Türkiye'nin bakası milletvekili olmamızdan da daha önemlidir. Ya millet ya zillet deme zamanı çoktan geldi ve geçmektedir. Ülkemizin bütünlüğüne kastedenlerle daha ne kadar beraber yol yürüyeceksiniz? Kendini Atatürk Partisi olarak gören AK Parti, e, Parti'ye de Atatürk'e ve Türkiye'ye sahip çıkmaya davet ediyorum. üç beş oy için kendi değerlerimizi lütfen yok etmeyelim. C H P yönetimi ve yoldaşları terörle mücadeleye destek olması bile Allah'ın izni ve milletimizin desteği Cumhur İttifakı'nın olarak ülkemizin birliğini ve bütünlüğünü kasteden bütün terör örgütlerini temizleyeceğiz.
Sayın Vekilin yaptığı duygusal konuşmayı anlayışla karşılamaya çalışıyorum. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi, hep söylüyorum, taziye çadırı değil. Elbette vatan savunması söz konusu olduğu zaman seksen dört milyon şehit olmaya varız. Ama böyle terör üzerinden muhalefete çamur atarak, iftira atarak Türkiye'nin içine düşürülen ekonomik halini örtülemeye amaçlıyorsanız bundan size ekmek çıkmaz. Biz daha önce de tezkerelere hayır dedik Sayın Vekilim. Sanıyorum iki bin on altı ve on yedide de bizim hayır dediğimiz tezkereler vardır. O tezkerelerin mahiyetine bakarsanız da niye hayır dediğimizi görürsünüz. Ancak Suriye ile ilgili şu kadar söylemem lazım ki siz üç, bir, bir haftaya da Emevi Camii'nde namaz kılacakken Süleyman Şah Türbesi'ndeki o koca şanlı bayrağı ters yüz edip kaçırmak zorunda kaldınız. Yanlış politikalarınızdan dolayı. İkincisi, ikincisi hani biz güvenli bölge, koridor, arkadaşlar Türk Suriye'de Türkiye yok. Fırat'ın batısında IŞİD var, Rusya var, merkezi yönetim var. Doğusunda P K K, Y P G, P K K ve Amerika var. Siz neredesiniz? Yalandan gelip buraya tezkere meskere isteyip de ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Gö- gözlem nokta gözlem noktalarımız nerede? Gözlem noktalarımız niye kuruldu? Niye geri çekildi? Süleyman Şah Türbesi kendi vatan toprağımızdan askerimizi, bayrağımızı kaçırdıktan sonra Bize burada laf etmeye hakkınız yok. Bir diğer konu şudur. Bin kere söyledim. P K K hain, alçak bir terör örgütüdür. Devletin bununla kat Apaydın kampında onları eğittiniz, donattınız, beslediniz ve eğitip donattığınız, beslediğiniz insanlar askerimizi diri diri yaktı. Siz neredeydiniz o zaman?
Tabii AK Parti'nin gerek FETÖ ile mücadelede, gerek P K K ile Türkiye düşmanlarıyla mücadeledeki ortaya koyduğu başarıyı zaten terör örgütlerinin yaşadığı korkudan ve onların uzantılarının yaşamış olduğu korku ve dehşetten herkes biliyor. Orada bir tartışma yok. Terörle mücadelede ülkemizin içinde ve dışında mücadele etmek için, terör örgütlerini kaynağında boğmak için ve köklerini kazımak için tezkereye gerek yok mu? Var. Eğer terör örgütü yurt dışından besleniyorsa, terör örgütüyle mücadele edeceğiz diyorsanız, kendiniz de dediniz ya, Kandil'i bombalayacakmışsınız. Yahu Kandil'i siz tezkeresiz mi bombalayacaksınız? İşte biz bombalıyoruz. İHA'yı üreten biz, SİHA'yı üreten biz. Biz bunları söylediğimiz zaman arkasından gelip onlar da cevap verecekler. Diyecekler ki yahu biz de FETÖ'yle, P K K ile mücadele ediyoruz. Yahu o akşam önünüzden tanklar çekilerek gidip belediye başkanınızın evinde terlikleri giyip kahve yudumlayan siz değil misiniz? Ha, demek oluyor ki bir yerlerde bir anlaşma yapılmış. Şimdi ben biraz önce söyledim, bakın gelen hatibin cevap vereceği sözleri de sizlere söyleyeyim. Diyecekler ki on beş Temmuz akşamı biz meclisteydik diyecekler. Zaten ben de onu söylüyorum. Yahu genel başkanınız sizi niye yalnız bıraktı? Siz buraya geldiğinizde neden önünüzden tanklar gitti de siz öylesi on beş Temmuz akşamı milletimizi ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerini niye yalnız bıraktınız? Niçin akabinde yahu bu bir tiyatro sahnesidir diye o akşamın dehşetini, iki yüz elli bir vatandaşımızın şehadetini o şekilde küçümsediniz? Ha, demek oluyor ki Afrin Mayıs
Sayın Özkan, teşekkür ediyoruz. Tamamla.
on beş Temmuz akşamı iki yüz elli bir vatandaşımızı şehit edenleri biz K H K'lara attığımız zaman birileri de sorumlu genel başkan yardımcıları topladı. Siyasetteki varlık sebebimiz diyor. K H K'ları geri döndüreceğiz diyor. Yahu kırk yılda bu devletin içerisine nüvelenmiş bütün FETÖ'cülere yeniden yol vereceğiz demek değil mi bu? Ha, cevap verecekler birazdan. Onu da söyleyeyim. Cevapları ne biliyor musunuz? Diyecekler ki yahu biz beraat edenleri kastediyoruz. Biz suç işlemeyenleri kastediyoruz diyecekler.
Yahu zaten bu FETÖ'cüler hiçbirisinden suçları yoktu. Hiçbirisinin cezaları yoktu. Mahkumiyet kararları da yoktu. Damla damla sızdılar mı? Sonra da devleti tehdit ettiler mi? İşte bugün FETÖ'nün, P K K'nın da korkulu rüyası biziz. Bunların da kökünü
Sayın Genel Başkan on beş Temmuz gecesi Cahit Bey İstanbul'daydı, buraya gelemezdi. Yani uçak da yoktu biliyorsun. Araba yollar da tıkalıydı ama sizin genel başkanınız uçakta havada tur atıyordu. Niye inmemiş Ankara'ya? O gece niye inmemiş Ankara'ya? O gece genel başkanımızın bizi yalnız bıraktığını söyleyeceğine sen kendi genel dönemin Cumhurbaşkanının, Başbakanın nerelerde saklandığına bir baksan iyi edersin. Bir. İki, iki yüz elli bir şehidimizi istismar etmeyin. En azından bu milletin dişinden, tırnağından, nafakasından kesip yaptığı yardımları bir kere önce dağıtın da hak sahiplerine dağıtın. Nerede bu para? Nerede? üç yüz küsür, üç yüz elli milyon Türk lirası on beş Temmuz şehitleri için toplanmış üç yüz elli milyon Türk lira para nerede kardeşim? Ben senin cebine attım demem. Niye ödemiyorsunuz? Sorumu tavsiye ediyorum. Neden hak sahiplerine ödenmiyor? on beş Temmuz şehit yakınlarına ve gazilerine bu para neden ödenmiyor? Efendim ya özrü kabahatinden büyük. Beyefendi diyor ki biz onlara her ay bin lira veriyoruz. Ayıp ya. Ayıp. Allah'tan korkun, kuldan ötenin. Utanın. Vatandaş on beş Temmuz şehitlerinin ailelerinin yaralarını saralım diye İBAN atmışsınız, devlete para vermiş, parayı iç etmişsiniz. Para nerede Cahit Bey? Para nerede? on beş Temmuz şehitleri için biz burada direnirken sokakta darbeye karşı direnen ve şehit olan kardeşlerimizin aileleri için toplanan para nerede? Niye ödemiyorsunuz?
biraz önce yapmış olduğum konuşmada Sayın Engin Altay'ın çıkıp kürsüden yapacağı konuşmayı da zaten sizlerle paylaşmıştım. Çünkü biliyoruz. Çünkü on beş Temmuz'da havalimanında darbeciler bir siyasi yakaladığı zaman ne yapar? Hemen derdest eder. Yahu tanklar niçin çekildi? Niçin efendim o gece Özgür Özel buradaydı? Hakkını teslim ediyoruz. Yahu Özgür Özel'i niçin genel başkanları sattı? Niçin Sayın Kılıçdaroğlu'nun önünden tanklar giderken Kılıçdaroğlu genel merkez partiye genel kurula gelip de genel kurulda mücadelesini milli iradesine sahip çıkarken acaba milli iradeyi çalmak isteyenler, ceplerine indirmek isteyenler, milletin emanetini emperyalistlere peşkeş çekmek isteyen FETÖ terör örgütü acaba Bay Kemal'in önünden tankı niye aldı? Acaba Bay Kemal, Sayın Kılıçdaroğlu tiyatro derken Özgür Özel'in ve o akşam buraya gelen Cumhuriyet Halk Partililerin Davranışına mı tiyatro diyor? Acaba tiyatrocu Özgür Özel'in kendisi miydi? Ya Özgür Özel burada tiyatro oynadı ya da o akşam millete ihanet eden terör örgütleriyle Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu oradaki müsamere milletimize ihanetti. Bunun açıklamasını istiyoruz. Biraz sonra bu konuya kürsüye geldiğinizde, hani biraz ben konuşuyorum, Cumhuriyet Halk Partisi muhatabım, diğer taraftan da ortaklarından da sürekli sataşma geliyor. Onlarla hangi ittifakı yaptınız? Hangi kapı kapalı kapılar arkasında anayasa çalışması yaptınız? Çıkın söyleyin. Deyin ki biz H D P ile C H P olarak anayasa çalışması yaptık. Ne kadar farklılık varsa anayasa zemininde buluştuk deyin.